Biraz önce bahsettik ama bunu biraz daha açmak istiyorum bu konuyu. Çünkü çok üzülenler var bu konuda. Sperm sayısı düşükse nasıl olacak, nasıl tedavi olacağız diye düşünen çok.
Şimdi şunu söyleyeyim, sperm sayısı düşüklüklerinde genelde işte bitkisel ilaçlardan, işte vitaminlerden, yan tedavilerden çok fazla medet umuluyor. Sperm düşüklüğünün çok ciddi bir tedavisi yok. Yani bugün için spermi düşük olan bir erkeğe biz bir tedavi yapıp artık senin spermin normal, sen bu işi halledebilirsin şeklinde pek kolay bir şey söyleyemiyoruz. Kimler daha fazla şanslı oluyor? İşte böyle düşük ama sınırda düşük. Hani bir tık daha yükselse belki çocuğu olanlar, olabilecek olanlar belki ilaçlardan etkilenebiliyor. Ama çok çok düşük olanların tedaviyle çok büyük bir şansları yok. Onun için bugünkü modern tıpta biz genellikle sperm sayısına bakıyoruz. Sperm sayısı 5 milyonun altındaysa, yani çok çok düşükse o zaman diyoruz ki siz direkt tüp bebeğe. Çünkü yıllar içerisinde kullandıkları vitaminler, gittikleri doktorlar, yapılan tedaviler, olunan ameliyatlar çok büyük bir şey değiştirmiyor. Ve aslında bir sürü tüp bebek parasını bu tedavilere harcamış oluyorlar. Çocuk olduktan sonra hem stresleri geçiyor hem kendine güvenleri geliyor. Çünkü bunlar hep böyle kırsal kesimde kahveye gidemiyorlar, sıkıntı çekiyorlar filan.
Toplum baskısı, aile baskısı.
Bir an önce çocuk sahibi olsunlar. Ama 5 milyonun üstünde olanlar yardımcı tedavilerle de çocuk sahibi olabilirler. Onlara aşılama filan deneniyor. Eğer olmazsa o zaman yine tüp bebek yapılıyor.